Ben beyler feda ediyorum. Tsimikas alıyorum. Kimse stoper almak istemez ki ben de iyi oynuyorum.
Chance to score is brought down by Pepe.
Evet, bir yandan abonelikler yağıyor. Vurra, goller, Türkçe offside. Uy, çok iyi müdahale ettim. Tak verdim bir de pası.
Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak, bak.
Ben şu hala rem almam gerek. Kasaya bir bakayım. Evet, artık rem almam gerek.
Ne anlatıyor hoca ya? Evet, Sinan Engin cevap verdi.
Uy, adama iyi kaydım. Hızlı damat.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Prof Striker, sen bir tık geride kal. Oğlum bir dakika lan. Şey nereye gitti? Silver'in. Uy. Silver'in ismini mi değiştirdi diyeceğim. Öyle kolay mı?
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı.
Bizim şey nereye gitti ya Silver'in ha?
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı.
Uy, adam vefat etti, ben de üzerine çullandım.
Oğlum bir dur ya, ayakkabımı niye çözüyorsun? Ben bağladım.
Yok oldum, yok oldum, hani o sözlerine oldu?
Hikayen diyelim yok muydu, seven kalbi kırmak hoş mu?
Yaşadık be tamam, anladıysak ne gam.
Aslında aklıma birilerini davet etmek geliyor da neyse.
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı.
Ah lan amca da yok lan, ah lan amca olurdu eskiden.
Ve sonrasında Serdar.
Serdar'ın üzüntüsü.
Gözyaşlarına engel olamadı.
Serdar'ın gözyaşları.
Dur lan benim çar kafayı yedi beyler. Ah lan hızlı damat. Lan basarım biraz. Oraya yeriz. Kaleci bu vatan için çok şey yaptı.
Kafana takma. Sen bu milli takım için, bu vatan için çok güzel şeyler yaptın.
Ha o kadar mı yani? Ben de bir şey yapıyor sandım kaleci anlamı.
Kafana takma. Sen bu milli takım için, bu vatan için çok güzel şeyler yaptın.
Discord'a girmeyi sevmiyorum. Kullanamıyorum, anlamıyorum telefonları.
Veriyorsa bilmiyorum. Veriyorsa harika.
O yüzden mecburen oynayacağım.
Keşke verse.
Anladın.
Kenan buradayım. Emre indir.
Hiçbir fikrim yok bugün vallahi.
Aferin Emre, aferin.
Yani ya, yarın da olabilir. Bir hafta 10 gün sonra da olabilir.
Isabella. Oo. Koyuyoruz.
Yani
Furkan'ı arayacağım ya. Ne yapıyor acaba?
şerefsiz herifler ya.
Kenan git. Ah lan Kenan.
Lan.
Bot. Vur.
Yukarıda kavga ne zaman başlar acaba? Yukarıda kaos olacak. Kaos kaos. Dönüyor mudur acaba şu an?
Uy yine müdahale be. Ah lan Walker. Boyu kısa Walker ma.
Affet beni, beni koruyamadım seni ben doyamadan uçup gittin benim elimden. Affet beni, beni koruyamadım seni ben doyamadan uçup.
Isabella. Ben niye bu şarkıyı söylüyorum lan? Neyim lan ben? Ha vallahi indir Kyle Walker. Kyle Walker. Kyle Walker. Kenan bu gol benim hakkım.
Isabel, seninle mezara ben, gecemi gündüz eder.
Aferin Kenan, aferin. Kenan lan Kenan. Abdurrahman Doğan çıldırıyor şu an beyler. Abdurrahman Doğan çıldırdı. Abdurrahman Doğan çıldırdı. Bir tane de sapladı. 2 gol bir asist. Isabella. Oğlum bak şarkıyı söyleme, ağzıma takıldı ya. Başka bir şey söylemem gerek. Uy hızlı damat, sana çok hızlı attım, pardon. Neyse hızlı damat. Uy ne müdahale ettim be. Çok çok temiz müdahale. Çok tertemiz. Bak o Abdurrahman'a da bak, çok iyi müdahale ederim. Atat buradayım hızlı damat. Buradayım. Bravo hızlı damat. Koyuyoruz. Aşağı kelime. Beyler ben bir hareket yapsam ayıp olur mu? Uy. Uy uy neler yapıyorum bak bak bak. Tak tak hop.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Olay bildiğin gibi değil ama ya.
Öyle silah falan yok. Gökhan'da silah falan yok. Hala yani Gökhan'ı tanısan.
Hocam peki PS turnuvasında turnuva arkadaşım olup da iyi oynayamadığı bir durumda kolu onun
Sokarım.
şeyine sokmak mübah mıdır?
Mübah. Kesinlikle mübah. Oha. Oğlum benim adam bacağını götüme soktu benim.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Peki bu mübah mı?
Bu ayıp değil mi kardeşim? Ha?
Peki bu mübah mı?
Bakayım.
Bacağını götüne sok.
Alakası bile yok. Kenan. Kenan'dan Kenan'a. Ben 7.5 ha. Peki. Peki beyler.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuş.
Beyler ben Barella'mı aldım. Çekildim inzivaya. Pedro Porro. İyi kart, iyi iyi. Bana da versene de Pedro Porro. Ha? Damat adam mısın? Damat sen adam mısın damat? Beyler biz böyle oynarsak yeniliriz. Ver lan damat, hızlı damat. Aşağıya. Kenan. Damat çok iyi. Ah lan Kenan'a kaydılar. Ah lan Kenan. Ya oğlum aptal mısın? Tek top oynasana. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Sakin olacağım.
Le sol est instable, il faudra s'en méfier, malgré la beauté du plancher. Le sol est instable, il faudra l'éviter. Marcher désormais, c'est tomber dans le désert des solitudes.
Ben Barella alıyorum.
Souvent le sable est émouvant.
Uy.
Si les gitans ont l'habitude d'y pleurer contre le vent, je désavoue ma certitude d'un chagrin plus élégant.
Nereden geldi lan bunlar?
Si je trouvais entre deux dunes une amour morte m'appartenant, le sol est instable, à perte de vue,
Pele'ye bak değil, aptallık ama böyle gol mü olur?
sans lâcher ma tenue. Le sol est instable, à portée disparue, à laisser suspendu, sans dessous.
Vur lan hızlı damat. Ah lan. Oy direkten döndü. İlerleyen saatlerde oynarız belki. Pele yeter ama ya, şimdi küfür edeceğim harbiden. Pele yeter yani artık.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Biz bunun için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Hadi. Anasının.
Ananın tövbe tövbe.
Barella. Yani
Autant que l'océan, qu'importe l'important est ici maintenant. Le sol est instable, et le bonheur est patient. Contre marées et vents, ferons-nous tourner le temps?
Harbiden.